Herkese merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte gördüğünüz McLaren'ı nasıl alacağınızı göstereceğim. Ee, bu McLaren'ı almak için arkadaşlar ilk öncelikle şurayı açmanız lazım. Haritadan göstereyim hemen size. Şu görmüş olduğunuz taçı açmanız lazım arkadaşlar. Burayı açmak için de onu da göstereceğim. Ee, şu Activities kısmından e, burasının arkadaşlar yüzde elli olması lazım. Yeni etkinlikler geldi. Benimki yüzde kırk sekize kadar düştü. E, buradan dördünden e, dördünü yapabilirsiniz. Bunları tam bilmiyorum. Yapmadım ya daha bunları. Şu dördünü yapsanız sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Dördünden biraz biraz yapsanız burası zaten yüzde elli olacaktır. Ee, öyle yaparak burayı yüzde elli yapabilirsiniz. yüzde elli olduktan sonra arkadaşlar direkt burası açılıyor. Şu kısım açılıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz evin şu tarafında. Zaten bu ev arkadaşlar herkeste var. Hemen sol tarafında e, taş kısmı var. Burada gideceksiniz. Ve yarışa katılacaksınız arkadaşlar. Bu yarış için arkadaşlar bir hypercar arabanız olması lazım. Ee, ben şuradan hemen değiştireyim. Hypercar arabası alıyorum. Diğer araba olarak da arkadaşlar motor mu alsam? Ee, ya da B M W alayım. Bir tane street race arabanız olmalı. Bir de hypercar arabanız olmalı arkadaşlar. Yarış yapabilmeniz için. Ya motor ya da e, araba olacak street race kısmından. Yine McLaren'le yarışacağız. McLaren'ı almak için. Anahtarına gibi bir şey bu.
You're not going to beat me. Why even try?
Ee, kolaylıkla yenebilirsiniz siz onu. Zaten kolay olarak başlıyor. Aramızda e, fazla yok.
You don't belong at the top of the list.
seksen metre var aramızda. Ee, yarış düzgünce yaparsanız arkadaşlar arabayı kazanabilirsiniz. Bilmiyorum, daha ben hiç kaybetmedim. Video çekmek için de bayağı bir şey yapmıştım arkadaşlar. Yarıştım. Ee, beş altı kere. Hepsini de kazandım.
İsterseniz motor seçersiniz bundan sonra arkadaşlar. Arabanız dönüşecek. yüzde altmış gibi. Ee, haritanın yüzde altmışına geldiğimizde değişiyor arkadaşlar arabamız. Ben genelde hep motor kullandım ama bugün e, B M W'yi kullanacağım.
You got him right where you want him.
Bakamadım. Ne kadar var? O fazla değilmiş. üç metre var aramızda. Ben üstüne yüklemem. yüzde otuz yedi. yüzde kırk iki oldu arkadaşlar. yüzde altmış olunca e, arabamız değişecek. B M W'ye dönüşecek. B M W ile yarış yapmaya başlayacağız. Evet. Güzel çarptı. Açıldı, açıldı. Araba dönmedi az önce. Ne zamandır oynamıyordum ben Crew'i. Biraz unutmuşum. Biraz değil, bayağı unutmuşum. Bunun sürüşleri e, bilenler bilir, biraz daha değişik diğer oyunlara göre.
Libertio's weak spot is ego.
yüzde altmış oldu. Şu yarışın sonunda köprünün sonuna dönüşeceğiz. yüzde altmış değilmiş. Allah Allah, burada dönüşmedik hala. İlginç. E tamam, şurası.
Don't let up, give him everything you got.
B M W ile devam. Dönsene be. Dönmedi. Aramızda yine mesafe var ya. Var var, bayağı var.
yüz metre diyor.
Should be running this without rules. True street style.
Ben bu yüzden motoru seçiyorum genellikle de. Buralarda daha kolay oluyor. yüzde seksen beş oldu arkadaşlar. Ee, çok az kaldı yarışın bitmesine. Yarışın sonunda bir sinematik falan geliyor. Böyle havamızı atıyoruz herkese. Ondan sonra arabamızı alabiliyoruz. Araba size gelmezse arkadaşlar bir şey göstereceğim. Ee, bana gelmedi çünkü arabayı. Gittim kendim aldım. Yarışı bitirelim, göstereceğim ben size hemen. Hemen üstümüzdeydi o. Ve finish'i gördük.
You did it! You won!
Atsın bakalım havasını.
Top of the list.
Wow, Tio's gotta be so mad. Not that there's anything wrong with that.
Ne güzel B M W'miz var be. McLaren'ımızı aldık arkadaşlar. Kazandık. Yarış yaparsanız arkadaşlar iki tane araç lazım dediğim gibi. Bir hypercar aracı, arabanız olması lazım. Bir de benim gibi e, street race. Benim gibi demişim. Herkeste var zaten bu. Street race arabaları. Ondan sonra McLaren'ı alabiliyorsunuz.
Congratulations. You're
Eğer arkadaşlar şuraya gelmezse, buraya gelip böyle alamazsanız
top of the list, the new number one.
e,
You beat T O at his own game and impressed a hell of a lot of people along the way.
göstericim yapmanız lazım.
That's work to be mighty proud of.
Yeni haritayı açıyorsunuz arkadaşlar.
By the way, if you go back to the spot, you'll see a little something waiting for you.
Geliyorsunuz. Buradan zaten araba falan oluyor.
If it is what I think it is, it's gonna be hella fun getting it out there on the road and seeing what you can do with it.
Geleceksiniz, gireceksiniz buraya.
You're not gonna rest on your laurels, are you?
Buradan şu yukarı Çıkıyorsunuz. Ee, nerede? Burada. McLaren'ımız var. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ee, burada üç tane yazı çıkması lazım arkadaşlar. En üsttekine tıklayacaksınız. Ee, ve onunla yarış yap. E, deneme yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Ama sizin olmuş oluyor araç. Envanterinize geliyor. Araçlarınıza geliyor arkadaşlar. Garajınıza gelmiş oluyor. İstediğiniz gibi buradan seçebiliyorsunuz sonra. Ee, gelin bir de arkadaşlar yarışalım isterseniz şundan. Hemen şuradan. Bu muydu değil. Şu. Gidelim. Bir yarışımızı yapalım. McLaren'la. Güzel mi güzel McLaren'ımızla.
Two, one.
Zaten kolay yarış olduğu için en kolay yerinde e, rahatça geçebiliyoruz bunları.
A big thank you to you all for coming out and joining us today.
Evet, geçildik. Virajları güzel alın arkadaşlar. Benim gibi hayvan gibi almayın. Çok hızlı giriyorum ben virajlara. Ama arabanın hızlanması çok iyi arkadaşlar. Ee, sonra şey yapsanız bile kolaylıkla hızlanabiliyorsunuz. Yüzde otuz oldu. Diyelim.
Official race t-shirts are now available for sale.
Araya dört saniye fark attık arkadaşlar. Ee, güzel bir de otoban kısmı var bunun. Orada da güzel bir fark atarız.
Şuradan otobana çıkacağız. Ee, otobanda hızlıca park yapabiliyoruz. Şuraya düzgün bir girsem size açacağım. Eğer arkadaşlar bunu e, Cuma günü izliyorsanız yayın açacağım arkadaşlar. Ne günü izleyeceğinizi bilmiyorum. dört gibi yayın açacağım arkadaşlar. Zula yayını. Orada silahlar falan da atacağım. Gelirseniz e, Zula oynayanlara güzel olur. Belki siz kazanırsınız. Ben bunu her gün, aç, her gün açmaya çalışıyorum arkadaşlar yayını da. E, internetim kısıtlı. Şöyle kısıtlı, ben e, evin internetinden yapamıyorum arkadaşlar modemden. Kendi internetimden yapıyorum. Telefonun internetinden. Mobilden yapınca internetim olduğu kadar yapıyorum. Ve yüzde doksan dört oldu. Finish gördük. Ve birinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi McLaren'ımızda yarışımızda kazandık. Ve şurada bir yerde bitireyim. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi seçebilirsiniz. Bu tarz Crew iki videoların gelmesi için arkadaşlar e, yorumlarda belirtirseniz güzel olur. E, beğenirseniz anlarım arkadaşlar ben bunu. E, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.